Şimdilik acı çekiyorsam, üzülüyorsam ve hala özlüyorsam seni, yokluğuna hemen alışamayacak kadar çok sevdiğimdendir. Yani sen kalbimi kırıyorsun ya, benim kırılganlığım sana olan sevgimi aslında. Emin ol, o da zamanla son bulacak. Ama unutma, bir gün o kadar mutlu olacağım ki o kırıklar en çok sana batacak. Senden sonra, aslında senden sonrası hiç olmadı. Ne yaşadığımı bildim, ne sevdiğimi, ne de sevildiğimi. Öyle bir boşluğa ittin ki beni, değil bir çıkış yolu bulmayı, kendimi bile bulamıyorum hala. Kurtulmaya çalıştıkça daha da battım. Yeni bir başlangıç diye diye gömülüp kaldım her seferinde geçmişe. Sevdiğim adamın mezarını ellerimle yüreğime gömdüm. Arkasından sövdüm, sevdim, özledim, ağladım. Farklı birileriyle her şeye yeniden başlamayı da denedim. Bunun sebebi de yine sensin ama bu da olmadı. Kime sığındıysam seni daha çok hatırladım. Kime sarıldıysam en çok senin kokun değdi burnuma. En çok senin saçlarını sevdim, en çok seni düşündüm. Öyle ya, en çok sen acıttın içimi. Dilerim ki en mutlu olduğun anda kırılsın umudun. Sana kıyamadığım kadar çok kırıl. Benim gibi ol, eksik kal. Hep biraz yarım, hep eksik. Ağla sevgilim, ağla. Sayamadığım o kadar çok ahım var ki sana, tırnağın kırılsa beni hatırla.